Merhaba arkadaşlar, ben Dilara Vardar. Bugün sizlerle birlikte adım adım hayalden erkek vücudu çizmeyi öğreneceğiz. Önce bir intromuz gelsin. Hayalden çizmeden önce çizeceğimiz şeyin neye benzediğini inceleyerek öğrenmemiz gerekiyor. Bilinçaltımıza iyice yerleşmesi için ki daha sonrasını unutmayalım. Bir yandan çizerken bir yandan terimleri yavaş yavaş size aktaracağım. Size öğreteceğim şeyler hayalden çizmeye çok fazla yardımcı olan şeyler. Tabii ki bunun yanında sizin çok fazla alıştırma ve pratik yapmanız gerekiyor. Çünkü bir anda gelişebileceğimiz bir konu değil maalesef. Erkek ve kadını ayrı ayrı işleyeceğim. Çünkü aralarında biraz fiziki farklar var. Bu videomuzda erkekleri işliyoruz. Figür, resim ve heykel sanatlarında varlıkların biçimi diye geçiyor. Genel anlamda resimlerde kullanılan canlı eleman anlamına geliyor.
Çok önemli bir şeye değinmek istiyorum. Bu kısımda kağıdınızı gözünüze dik olarak tutmanız gerekiyor. Yani dik bir şekilde kağıdı görmeniz gerekiyor. Bu perspektife girip de yanlış çizmememiz açısından çok önemli. Ben çizerken size yatay düzlemde aktarıyorum. Çünkü o şekilde görmeniz daha kolay olabiliyor. Ama doğrusu kağıdın dik şekilde tutulmasıdır.
Önce figürün kapladığı alanı ve aks çizgilerini koyalım.
Bu kısımda figürün kaplaması istediğimiz alanı seçip o kısmı 7,5 veya 8 kafaya bölüyoruz. Çünkü erkek vücudunun ortalama uzunluğu bu şekilde. Bu bizim kafa ölçümüz. Sonrasında ortasından bir çizgi çekiyoruz. Bunu yapmamızın sebebi insan vücudunun simetrik olması. Yani sağ tarafıyla sol tarafı birbirlerine eşit. Aslında ortasına çizdiğimiz şey aks çizgisi. Bu çizgiyi omurgadan alıyoruz genelde ve bu çizgi bizim hareketlerimizi oluşturmamıza fayda sağlayacak.
Oran orantı, proporsiyon nedir? Bir şeyi oluşturan parçaların birbirleri arasındaki uyumu ve çevresindeki objeler arasındaki uyumuna proporsiyon, oran orantı denir. Orantı kuralları neye göre belirliyoruz ondan da bahsedeyim. Önceki videomuzda altın oranı işlemiştik. Buradaki oranlar insanların ideal oranları. Yani herkeste bulunan şeyler değil. Altın orana uygun şekilde çiziyoruz ki daha doğru bir sonuca ulaşabilelim. İnsanlar birazcık daha farklı ölçülere sahip olabiliyorlar. Bunu da söylemekte fayda var. Orantı kurallarımızı inceleyelim ve uygulayalım. Bir kez dinledikten sonra not almanız da sizin için fayda sağlayacaktır. Hayalden çizerken ilk başlarda böyle kopya çekebilirsiniz ezberleyene kadar.
Şimdi şu arkada gördüğünüz bir üçgen var, görüyorsunuz ki bu kadınlar ve erkeklerde farklı şekillerde olduğu için bunu göstermek istedim. Şimdi kadınlarda bu şekilde kum saati gibi aşağıya da aynı şekilde çiziliyor ama erkeklerde aşağı doğru düz olarak iniyor. Yani erkeklerde o kutu olan kısım yukarı doğru genişliyor. Bunu bir belirtmek istedim öncelikle. Şimdi diğer kısma geçebiliriz. Şimdi burada 7,5 tane kutucuğumuz var. Bu kutucukların hepsi başı temsil ediyor. Bundan daha küçük olan ölçü birimlerinde bir kaş, bir göz, bir burun diye ayırıyoruz bunlar için. Örneğin kafanın bir altına bir burun yüksekliğinde bir çizgi çektim. Bu çizgi benim boynumun başladığı yer.
Erkeklerde yatay genişlik iki kafa olarak belirtiliyor. Yani orta çizgiden bir tarafına bir kafa, diğer tarafına bir kafa koyarsanız erkeklerin yatay genişliğini bulmuş oluyorsunuz. Şimdi gördüğünüz bu alanı figür üzerine yerleştireceğiz. Boyun için pay bırakmayı unutmayalım. Az önce gösterdiğim üçgeni iki kafa aşağıya çiziyorum. Burası bizim göbek deliğimizin bulunduğu yer. Çene altından bir kafa kadar aşağı indiğimizde göğsün alt kısmını buluyoruz. Gördüğünüz kısımda göğsün kenarlarını çiziyorum. Yani kaburga kemiklerinin üstüne gelen kısmı çiziyorum. Yan tarafa da kollarımız gelecek. Göbek deliğimizin bir altındaki çizgi bizim kalçamızın bittiği yer. Kalça orada bitiyor olsa da kasıklar yaklaşık bir bölüm kadar çizginin yüksekliğinde bitiyorlar. Bu önemli bir ayrıntı çünkü aynı zamanda bileklerimiz de aynı yerde biter. Çenenin altından kasıklara kadar olan kısım yaklaşık 2,5-2,25 kadar bir baş yüksekliğini karşılıyor. Bacaklar kalça kısımlarının yan taraflarından bu şekilde çıkıyorlar. Dolayısıyla biz bacakların uzunluğunu bu kısımdan almaya başlıyoruz. Üst bacağın uzunluğu bahsettiğim yerden başlayarak iki baş kadardır. Alt bacağın kemiğinde de 1,5-1,75 gibi bir baş hesabına karşılık geliyor. Kolun üst kısmının yüksekliği bir baş bir burun kadar. Burun kısmında dirseklerimiz bulunuyor. Kolun alt kısmı da bir kafa kadar. Eli de yaklaşık bir yüz yüksekliği kadar hesap ederler. Bu kısımda yerlerini belirlediğimiz şeyleri kaslar üzerine inceleyerek yerleştireceğim. Bu kısımda size göstermek için birazcık da sert çiziyorum. Gördüğünüz gibi göğüs kısımları erkeklerde yuvarlatılmış şekilde bir kare gibi gözüküyor. Boyun kısmından iç orta kısmına doğru iki tane bu şekilde kas geliyor. İkisinin orta kısmında bir boşluk var. Bu boşlukta köprücük kemiğimizin ortasından geliyor. Şimdi kol kısımlarına omuz kaslarımızı ekliyoruz. Omuz kaslarını iki tane yuvarlak şeklinde düşünebiliriz. Tabi bunları daha gerçeğe uygun şekilde tıraş edersek. Kolumuz serbest kaldığında vücudumuza yakın olan kısımda pazılarımız bulunuyor. Büyük olan kısmına biceps, küçük olan kısma triceps deniyor. Üst kol ve alt kolumuzun arasında minik bir girinti var. Oranın ters tarafında da bizim dirseğimizin kemik kısmımızdaki çıkıntısı bulunuyor. Yine kolumuzun alt kısmında da bir tane büyük bir tane küçük olmak üzere bu şekilde iki tane kasımız bulunuyor. Vücudumuz simetrik olduğu için yan tarafa da ayna gibi simetrik şekilleri gözüküyor. Yani aynalarının tam tersi. Karın kısmının üst kısmında 6 tane küçük baklava şeklinde kasımız var. Alt kısımda da uzun bir tane kasımız oluyor. Çizdiğimiz kasların yan taraflarında da böyle yukarı doğru ilerleyen küçük küçük kaslar bulunuyor. Kasık bölgemizi çiziyoruz.
Bacak kısımları iki tane silindir gibi duruyorlar, aşağı ve yukarı olarak. Önce duruşunu düzgün yapmak için ilk önce ben içerideki kemikleri çiziyorum. Çünkü biliyorsunuz ki kemiklerin dik duruşa çok büyük bir önemi var. Bacağın üst kısmında 3 tane büyük kasımız bulunuyor. Bir tanesi ortada, iki tanesi yan taraflarda. Bunlar çoğumuzda çok belirgin olarak gözükmüyorlar. Zaten şu an sadece kasları göstermek için sert olarak çiziyorum. Baldır kısmımızda da yine iki tane kas bulunuyor. Bunlar gösterdiğim şekillerde görebilirsiniz. Bu kısımda gördüğümüz çıkıntı ayak bilek kemiklerinden geliyor. Şimdi iskeletimize göstereceğim. Gördüğünüz gibi normal bir vücutta bu kadar sert gözükmüyor bunlar. Şimdi bunların gölge kısımlarına göre daha sert ve daha hafif olarak çizilebilir. Ama daha gölgelendirme kısmını kanalımda anlatmadığım için bu kısmı şimdilik geçiyorum. Aynı zamanda el ve ayak kısımlarında. Bu kısmı da yine aynı şekilde 7,5'a ayırdım. Bu kısmımızda hani bu şekilde içeri doğru görülen bir kısım var ya, bu kısmın sebebi şu aradaki boşluğun olması. Yine aynı şekilde genişliği iki kafa şeklinde orta çizgimizden sağ ve sol tarafa doğru gösterebiliriz. Boyun kısmı bir burun altında. Omuz ve kalçanın aks çizgileri hareket etme açısından çok önemlidir. Şu an biz düz bir duruş yaptığımız için tabii ki de bu kadar belli olmuyor. Yine aynı şekilde arka kısımda da omuz çizgisinden çenenin altındaki ikinci çizginin sonuna bir üçgen çiziyoruz. Şimdi burası kalçamızın geleceği yer. Bu kısımda erkeklerde bir genişleme olmadığını söylemiştik. Daha düz iniyor aşağı doğru. Bunlarda da kum saati gibi o kısım daha geniş oluyor. Burada ön kısımla arka kısmın arasındaki fark, burada kasıkların altındaki kısmı dahil etmiyorduk ya, burada dahil ediyoruz. Çünkü burada alt kısım da gözüküyor. Yani burada çene altından popoya kadar olan kısım 3 kafa, ön kısımda da kasıklara kadar olan kısmı alıyorduk. 2,75 gibi, 2,5 gibi bir kafa hesabına tekabül ediyordu. Arka kısımda popodan bileklere kadar olan kısım 3 kafa kadar. Tabii yine bacak kemiğinin boyu değişmiyor. Yine aynı şekilde sadece etle üst kısım kaplanıyor. Yine arka kısımda da boyunla omuz kısmını bu şekilde birleştiriyoruz. Arka kısımda sırt kısmında bu şekilde bir kas bulunuyor. Yan taraflarında da deltoid dediğimiz bu şekildeki omuz kaslarımız bulunuyor. Şimdi vücudun dış kısmını biraz belli edeceğim.
Şimdi popo kaslarında iki tane yuvarlak düşünebilirsiniz. Bu kısımların üst kısmında da içe doğru bir üçgen giriyor. Yine arka kısımda da dirsek ölçülerimiz, kol ölçülerimiz aynı şekilde devam ediyor. Kafa arka taraftan gözükse dahi ölçülerini aynı kısımdan alabilirsiniz. Buraları hızlı bir şekilde geçtim çünkü dış kısımlarını çiziyorum şu an ve az önce yaptıklarımıza benzer şekilde yapıyorum. Bu kısımda da yine iskelette duruşunu ayarladım. Daha sonrasında şimdi kaslar ekleyeceğim. Üst bacağın boyutunu yine kemiğin başlangıcına almayı unutmayın. Onu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Arka kısımda büyük olarak görülen iki tane yan yana kas var. Ön kısımda 3 tane büyük kasımız vardı hatırlarsınız. Şimdi baldır kısımlarımızı çiziyoruz. Baldır kısımları yine tamamıyla bütün alanı kaplamıyorlar. Bittikleri yeri alt bacağı ikiye ayırarak bulabilirsiniz. Ben size anlatırken yatay düzlemde çizdiğim için maalesef bazı yerlerde sıkıntılar olabiliyor. Onları tekrardan dik tutup düzeltmeye çalışıyorum.
Şimdi bu alıştırmamızda ideal insan figürü var ya, bu figürü birkaç kez çizmenizi isteyeceğim. Bunu öğrenene kadar 5 tane olur, 3 tane olur günde nasıl ezberliyorsanız, nasıl kendinizi ayarlayabiliyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Bunu yapmanız ezberlemeniz açısından fayda gösterecektir. Daha sonrasında bunları yapmanıza gerek yok tabii ki öğrendikten sonra ama ilk başında bunlar size çok fayda sağlayacak. Şimdiki alıştırmamızda hayalden çizim deneyeceksiniz. Bu çizim deneme kısmında kötü şeyler çıkabilir ilk başta ortaya ama yavaş yavaş bunun kuralları öğrendikçe, anatomiyi öğrendikçe bunlar düzelecektir. Sakın korkmayın ya da kötü yaptığınızı düşünmeyin. Bunlar zamanla düzelecek şeyler. Yeterli emeği sarf ettikten sonra sonuç aldığınızı göreceksiniz. Bu hayalden çizme kısmında bir yere bakmamanızı isteyeceğim sizden. Takıldığınız yerlerde küçük küçük kopya çekebilirsiniz ama her şeyini çekmeyin tabii ki. Mesela ben sınavda çok az kopya çekmişimdir. Hiç öyle bir huyum yok. Bir hazırlarken bütün bilgileri ezberliyordum. Siz de onun gibi düşünün. <laughs> Böyle minik minik bakarken böyle gerçekten ne olduğunu tam olarak algılayabilirsiniz. Belki oradan faydalanabilirsiniz diye düşündüm. O yüzden bu alıştırmayı bu şekilde yapabilirsiniz diyorum. Bir zaman sonra bunları artık hiç bakmadan kendiniz çizmeye başlayacaksınız. Belki evinizde keyfi olarak çiziyorsanız bu kısımda bir sıkıntı olmayabilir tabii ki bakarak çizmenizde ama yetenek sınavına giren insanlar için bu çok zor olacaktır. Çünkü sınavda hayalden çizmenizi istiyorlar ve farklı pozisyonlarda çizmeniz gerekebilir. Bunları bilmeniz de sizin farklı hareket sağlamanız açısından da iyi olacaktır. Bu serimizin bir sonraki videosunda kadın vücudunu inceleyeceğiz. Sonraki videoda da rakursiyi işleyeceğim harekete geçmeden önce. Rakursi de kısaltım anlamına geliyor. Farklı hareketleri vermemiz açısından bu iyi olacak bizim için. Fazla videonun gelmesini istiyorsanız beğenin ve zili açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Tabi abone olmanız da iyi olabilir. <laughs> Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.